Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte summer makyajı yapacağız. Ee, en trendlerdeki makyajları biliyorsunuz. En ince ayrıntısına kadar takip ediyorum. Bugün de madem yaz geldi, o zaman bir summer makyajı yapalım istedim. Böyle e, bronz tonlarda altın tonlarını ve e, gül kurusu tonlarını birleştirip güzel bir makyaj ortaya çıkartacağım. İnşallah tabii. O, e, onun, onun için de hemen başlayalım arkadaşlar. Lafı gene toparlayamadım her zamanki gibi. E, nemlendirici olarak zaten çoğu kişi biliyor artık ve aloe vera jeli kullanacağız arkadaşlar. Çok güzel bir nemlendirici, gerçekten çok iyi. Bir tane nemlendiricim olsun, tam olsun diyorsanız bence bu arkadaşa bir bakın. Gerçekten hem e, makyaj bazı olarak hem de nemlendirici olarak kullanabiliyoruz, kullanabilirsiniz. Zaten sizlerin arasında kullananlarınız varsa ya da başka influencerlarda takip ediyorsanız zaten biliyorsunuz arkadaşlar, ama ben yine de söyleyeyim. <coughs> Bayağı güzel nemlendiriyor şimdi, yalan yok. Bu arada ağzıma girdi. <laughs> Ay. Evet, bunu güzelce yedirdik arkadaşlar. Şimdi geliyoruz C C kremimize, yani fondötene. Hafif kullanacağım. Farmasi'nin C C kremi. Onu da şöyle açıyorum hemen. Şöyle. Bu da zaten bitmek üzere. Çünkü bu bitmediği için başka ürünler deneyemiyorum. Bu bitince mutlaka deneyeceğim arkadaşlar. İnşallah. <laughs> Neyse. Şöyle aynamı şu kenara alalım. Alalım. <coughs> Ee, saçım önüme geldi. Hatta şöyle sizlere döneyim. Ay, bunun kokusu hiç rahatsız etmiyor arkadaşlar. Çok güzel. Genelde ben yaz aylarında fondöten çok kullanmıyorum. Genelde hep kapatıcı sürüp çıkıyorum. Ama bu makyajda C C kremsiz olmaz dedim.
Kapatıcımıza geçelim. Yine V yedi Go'nun öyle okunduğunu düşündüğüm, belki de yanlış bil-, e, söylüyorum, bilmiyorum. Ama benim aklımda öyle kalmış. Yalana bak. Şöyle yediriyorum arkadaşlar. Çok fazla kullanmıyorum zaten kapatıcı. Evet. Bunu da bu şekilde yedirdik. Sonra hemen pudramıza geçelim. Pudra içinde Golden Rose'un sıfır altı nolu pudrasını kullanacağım. Onu da şöyle bir pudra fırçasıyla şu T bölgeme ve yüzüme yediriyorum. Yağlanma ulaşabilecek bölgelere. Sonra bunu da aradan çıkartıyoruz, gönderiyoruz ve Farmasi'nin transparan pudrasını kullanıyoruz arkadaşlar. Zaten ezberlediniz. Hep aynı ürünleri kullandığım için, ama aynı ürünlerle bir sürü makyaj yaptık. Yani bunu da gözümün üzerine yediriyorum şöyle hafif. Evet. Kapatıcı dolma yapmasın diye. Onu da yedirdik. Sonra geliyoruz ee, neye? Tabii ki bronzer'a. Aslında bronzer'ı sonra uygulayalım. Biz direkt fara geçelim. Far içinde az önce dediğim gibi altın ve nude tonları, yani kahverengi tonları birleştireceğiz. Ama ondan önce de baz olarak şuradaki ürünü kullanalım. Açık rengi şöyle alalım. Onu gelişi güzel bir yedireyim şöyle. Evet. Sonra dış tarafa kahverengi uygulayalım. Biraz açık bir kahverengi uygulayayım diyorum ama hmm, nasıl bir şey yapsak? Şunu yapabilirim belki. Gri ama olsun. Şöyle içe doğru. Şöyle.
Yedirdim. Sonra bunu kenara alalım. Arkasından şuradaki kahverengiyle makyajı Vedvil'in onlu far paleti arkadaşlar. Oradaki kahverengiyle bütünleştiriyorum. Şöyle. Evet. Şimdi yine aynı şekilde değil. Şuradaki kahverengiyi de orta hatta uygulayalım. Gül kurusu rengi daha doğrusu. Şu gözlüğü buradan alalım. Şu fırçayı da şöyle çekelim. Şunu Heh. Çünkü eğiliyorum. Işık gidiyor. En iyisi bu şekilde yapmam. Evet. Şöyle dik tutalım. Hı. Üzerine şu dış köşeye bence bir koyu bir kahverengi şöyle. Evet. Hmm. Şimdi altın varaklı bir far paleti kullanalım. Şu Rimmel London'ın far paletini kullandım. Önceki yaptığım renk de şu Vedvil'deki kahverengiydi arkadaşlar. Şimdi de Real Me'nin şu yeşil far paleti. Bu gerçek, bu gerçekten çok güzel bir far paleti. Şuradaki honey rengini alacağım. Işıltılı bir renk. Şöyle. Evet. Ondan önce de şu gözümü yukarısını bir sileyim şöyle. Kullandığım e, makyaj suyu da Garnier'in kan, mavi kantaron içeren makyaj suyu arkadaşlar.
Zaten siz biliyorsunuz ama yine de söyleyeyim istedim. Az önce toparlayamadım gene. Sanki uzun süredir kullanmıyorum. Böyle garip bir insanım arkadaşlar. Evet. Şimdi hmm, dış köşeye şöyle gül kurusu bir renk yapabilirim, yapabilirim aslında. Oo, şu renk tam gül kurusu rengi. Ya da şöyle koyu bir renk yapalım ya. Hatta onu elimle de yapabilirim. Şöyle şunu da. Hı. Evet. <coughs> Ay. Farların tozları maalesef öyle. Bizi öksürtüyor arkadaşlar. Şimdi e, göz pınarlarına şöyle ışıltılı bir renk geçelim. Hangisini geçsek? Şu olabilir mi? Bence olur. Şöyle yedirdim arkadaşlar. Hatta üzerine bir de şu rengi geçebilirim. Daha aydınlık olsun. Hı. Evet. Hatta şu gözümün altına da bir koyu kahverengi geçebilirim. Eyeliner niyetine. Şöyle. Birazdan koyu bir renk de geçeceğim.
Şöyle tırnağımı kırmayı nasıl başarıyorum bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten inanılmazım yani. Şöyle. Hı, İnşallah böyle gözümden yumruk yemiş gibi durmam. <laughs> Hı. Evet. Bunu da hallettik. Şimdi bronzer'a gelebilirim arkadaşlar. Bronzer için de Rimmel London'ın Natural Bronzer'ını kullanacağım. Şöyle biraz şöyle biraz fazla uygulayalım şöyle. Güneşte yanmış hissi veriyoruz arkadaşlar. Evet. Bunda bir şey mi var? Evet. Allığım vardı. Nerede? Üf, ya da allığı almadık arkadaşlar. Evet. Şöyle gözlüğümü bir takayım. Şu allığı bir alalım. Güya allık kullanmayacağım diye almadım ama kullanacağım.
Şöyle. Ay bu saçım ne böyle? Ay karşınızda böyle makyaj yaptım. İnanamıyorum. Evet. Bunu da hallettik. Şimdi gelelim makyajın asıl sahibine. Şöyle maskaraya arkadaşlar. Şöyle. Hı. Evet, şimdi dudağımıza gelebiliriz. Onun için de beş yüz on iki nolu dudak kalemiyle dudağımı çerçeveleyeceğim. Evet. Dudağımızı çerçeveledik ve farmasinin e, sıfır şu arkadaşlar Rose Gold sıfır iki Rose Gold rengiyle makyajı tamamlıyoruz.
Evet. Makyaj harikulade oldu arkadaşlar. Burada bronzer'ı çok yedirememiş miyim? Çok boş kaldı sanki. Şöyle. Hı. Yanmış hissi verelim. Bir de şuradaki aydınlatıcı bir rengi. Evet. Makyaj bitti arkadaşlar. Çok güzel bir makyaj oldu. Umarım sizler de severek izlemişsinizdir. Ve videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle göstereyim bir makyajı. Şöyle harika bir makyaj oldu. Ve beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Bir sonraki içerik videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. <laughs> Hoşça kalın.